Merhaba arkadaşlar. Advaced Care System için size bir video hazırlayacağım şimdi. İşaretlemeniz gereken kutucukları. Bazı arkadaşlar tabi ayarları iyi yapamadığından dolayı bilgisayarlarının zarar gördüğünü söylüyorlar. Ben de burada cevapladım. Her kutucuk işaretlenmez dedim. Şimdi bendeki ayarları size göstereyim. Yıllardır ben kullanırım. Son derece düzgün ve güzel çalışan bir bilgisayar yardımcınız diyeceğim. Bu kutucukları işaretlemeden önce kurulumu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi profesyonel sürüm. Arayüzüne giriyorsunuz. Burada hiçbir sekmeyle oynamayın. Çabuk ayarlara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini pro yapıyorum. Hepsini pro yapmışım. En son sağ alttaki şu 3 sekme asla işaretlenmeyecek. Bilgisayarınıza başka 3 ayrı program kurar ve işte o zaman işler karışıyor. Otomatik RAM temizlemeye hiç gerek yok. Sürekli kendi kendine siz bilgisayarda çalışırken RAM temizlemeye çalışacak. O da bilgisayarı arka planda çok yoracak. Otomatik güncelleme asla zaten açık bırakılmayacak. Hem Advaced Care System'in yeni versiyonu çıktığında lisansınızı iptal eder, hem de diğer başka programlarınızın lisanslarını iptal eder. Yani bu 3 sekme işaretlenmeyecek. Bunların hepsini gördüğünüz gibi Pro yaptıktan sonra, işaretledikten sonra geliyorsunuz buraya. Burada sakın tümünü seçe işaretlemiyorsunuz. Benim gösterdiğim bütün kutucukları işaretliyorsunuz. En son bu 3 kutucuğu işaretlemiyorsunuz. 3 ayrı program indiriyor ve işte işlemler o zaman karışıyor. Anlayabileceğiniz şekilde size işaret ediyorum. Anlatıyorum. Hızlandırmaya geliyorsunuz çalıştırmadan önce. Aç diyorsunuz. Bakıma geri dönüyorsunuz arkadaşlar. Tara diyorsunuz. Ve ben her gece şuradaki tikten otomatik düzelt ve bilgisayarı kapat tikini işaretliyorum. Başında durmama hiç gerek yok. Gidip yatıyorum. Veya başında bekliyorsanız da bu işlem bittikten sonra arkadaşlar bilgisayarınızı muhakkak modeminizi kapatın. İçindeki bobinler, kondansatörler, diyotlar sürekli elektrik akımına maruz kalarak ısınıp şişmesin. Ertesi gün pırıl pırıl dinlenmiş bir şekilde açılsın diye modeminizi muhakkak kapatın. Ayrıca modemin arkasına giren internet kablosunu vidasından söküp 10-15 günde bir duvara değdirip içindeki statik elektriği alın. Bunların çok büyük faydalarını göreceksiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.